Karşındakine kırıldığın zaman ilk olarak ne yapıyorsun? Susuyor musun? Kabuğuna mı çekiliyorsun? Yoksa ona neden kırıldığını söylüyor musun? Kırıldığımızda çoğu zaman susarız, içimize kapanırız ve karşımızdakine bir mesaj verdiğimizi düşünürüz. Ben kırıldım, bunu fark et. Ama sessizlik çoğu zaman anlaşılmaz, hatta bazen yanlış anlaşılabilir. Düşünsene, karşındaki senin neden kırıldığını bilmeden belli bir süre geçiriyor ve bu sürede aranızda görünmez bir duvarın oluşmasına sebep oluyor. Evet, kırıldığımızda konuşmak bazen zor gelebilir. Ama işin aslı şu. Küçük bir cümleyle bile kendini ifade etmek o anki durumu farklı yere taşır. Şu an sana kırgınım. Konuşmak istemiyorum. İşte bu ifade bile aranızdaki sessizliği bozar ve o görünmez duvarın oluşmasını engeller. Konuşmak cesaret ister ama susmak ilişkiyi yavaş yavaş eritir. Neye kırılmış olursan ol, kendine şunu hatırlat. Karşındaki insan senin düşmanın değil. Bu hayatta birlikte yürümek istediğin hayat arkadaşın. Hatırlatmak istedim. Sevgiler.